Herkese iyi akşamlar. Geldiniz. Teknoküpür Space ilk yayınında bugün ekibimizden Gökhan ve Uzmancoin kurucu ortağı Burak Köse ile birlikteyiz. Evet, Burak'ı konuşmacı olarak davet ediyorum ama henüz kabul etmedi. Onu bekliyoruz şu an. Evet, hoş geldin Burak.
Hoş bulduk. Şu an sesim geliyor galiba.
Evet, gayet iyi geliyor. Gökhan, sen de hoş geldin.
Hoş buldum ama ben Burak'ın sesini duyamıyorum.
Şu an gelmiyor mu sesim?
Oo, çok iyi geliyor, çok iyi geliyor.
Tamam.
Tamam. Gökhan, sana bırakıyorum.
Tamamdır. Tamamdır. Burak, tekrardan teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığın için.
Rica ederim. İyi akşamlar.
Çok büyük bir incelik gösterdin. İyi akşamlar. Şimdi ben daha önce ilk önce şundan bahsetmek istiyorum. Zaten başlıkta da belli, Bitcoin sohbetinde bulunacağız. Ben sana ilk önce şundan bahsetmek istiyorum. Zaten başlıkta da belli, Bitcoin sohbetinde bulunacağız. Ben sana bu 20 dakikalık konseptimizde, yayınımızda sana 3 tane farklı soru yönelteceğim. Bu soruların ilkiyle başlamak istiyorum müsaadenle.
Tabii.
Bitcoin'e geniş bir perspektifte baktığımızda fiyat hangi seviyelere ulaşabilir? İlk sorum bu.
Evet, yani bunun aslında milyon dolarlık bir soru olduğunu söyleyebiliriz herhalde ama tabii ki biraz derinlemesine de bir yorum yaparak cevaplamaya çalışacağım. Şimdi şöyle yanıtlamak lazım bunu. Bitcoin Aralık 2020'de 20 bin dolara yakın seviyelerde seyrederken yeni bir rekorun geleceği aslında çok da dillendirilmiyordu o dönem. Çünkü baktığımızda 2017 yılında gördüğü 20 bin dolarlık seviyeden sonra 3 yıl boyunca bir daha o seviyeye ulaşmamış bir Bitcoin vardı. Bunun da tabii getirdiği belli bir umutsuzluk vardı insanların üzerinde. O dönemki tartışmaları hatırlayanlar bilirler. Yani 20 bin doları aşsa bile kısa sürede Bitcoin'in bu seviyenin altına düşeceği, hatta işte geri çekilme yaşayacağı dile getiriliyordu. Sonrasında tabii bu beklentilerin boşa çıktığını gördük. Bitcoin 20 bin doları da aştı. Hatta çok kısa diyebileceğimiz bir sürede 60 bin doları da geçti. Yani o dönem evet Bitcoin'de 100 bin dolar gibi bir fiyat hedefi yıllardır konuşuluyordu. Yani o sıralarda birçok isim bu 100 bin doları dile getiriyordu. Ama 60 bin dolarlık seviyenin birkaç ay içerisinde geleceğini kimse tahmin etmiyordu açıkçası.
Evet, çok hızlı bir yükseliş oldu ya.
Evet, gerçekten çok hızlı bir yükseliş oldu. Yani demek istediğim açıkçası Bitcoin daima tahminlerin ötesinde hareket etti. O dönemde tahminlerin ötesinde hareket etmişti. Şimdi 2013'te 1000 dolar olurken de 2017'de 20 bin dolar olurken de bunlar hep tahminlerin ötesinde rakamlardı. Şimdi bundan 10 yıl önce yapılan paylaşımları görüyoruz. Mesela işte bugünden baktığımızda bize çok garip geliyor. 10 bin, 20 bin dolar olurken de bunlar hep tahminlerin ötesinde rakamlardı. Şimdi bundan 10 yıl önce yapılan paylaşımları görüyoruz. Mesela işte bugünden baktığımızda bize çok garip geliyor. Örneğin hatırladığım kadarıyla 2011'de 1700 Bitcoin'in tamamını 30 sente satmıştı biri, yani bir yatırımcı. Sonra fiyat yükselince 8 dolara satamadığı için pişman olduğunu söylemişti. Yani 1700 Bitcoin'lik Bitcoin'i tamamı 8 dolara satamadığı için bundan pişmanlık duyduğunu dile getiriyordu. Yani o dönemde bu fiyat seviyeleri bile, kaç dolarlık fiyat seviyeleri bile imkansıza yakın görünüyordu. Şimdi ya Bitcoin'de size çok zor görüneni alabilirsiniz. Yani her zaman böyle bir ihtimal kenarda duruyor bana göre açıkçası. Yani bugün Bitcoin fiyatını baskılayan belli dinamikler var elbette. En başta herkesin bildiği gibi Fed'in parasal sıkılaşma politikaları, içinde olduğumuz makroekonomik durum bugün Bitcoin'i baskılayanlar. Ama bu durum terse döndüğü zaman Bitcoin'de kesinlikle çok farklı bir hikaye göreceğiz. Bu arada sesim geliyor mu? Bir arama geldi de o yüzden.
Evet, duyuyorum.
Tamam.
Duyuyorum şu an.
Yani bu konuda bir hani yıl zikretmek istersem 2024 hem ABD başkanlık seçimleri hem de halving dediğimiz blok ödülü yarılanmasının gerçekleşeceği yıl olması nedeniyle Bitcoin için müthiş bir sene olabilir bence. Benzer bir tablo hatırlarsınız 2020'de de vardı. Hem halving hem ABD başkanlık seçimleri 2020'de yapıldı.
Evet.
Sonrasında Bitcoin fiyatında çok ciddi bir fiyat hareketinin geldiğini gördük. Tabii burada başkanlık seçimi Bitcoin'i nasıl etkileyebilir ki gibi sorular olabilir insanların kafasında. Yani bunu açık aslında burada ne oldu? Başkanlık seçimleri yeniden parasal genişlemeye dönüşü getirecektir dünya ekonomisinde ve Bitcoin de bundan fayda sağlayacaktır. Tabii bir de halving dediğimiz olay var. Son zamanlarda bu halving'e inanmayan belli bir kesim de oluşmaya başladı. Ama yine bu daha önceki 2020 yılında da böyle halving'e inanmayan, böyle bir döngüyü yok sayan insanlar da vardı açıkçası. Ama o dönem mesela Mayıs 2020'de halving yaşandığında fiyatta hiçbir hareket olmadı. Yani şöyle insanlar baktığı zaman hemen bir acayip bir fiyat patlaması beklediler. Ama elbette öyle bir şey olmadı. Ama tarihsel olarak baktığımızda biz bu halving konusuna zaten esas fiyat hareketi genellikle bundan 5-6 ay sonra başlıyor. Yani geçmişte de öyleydi. 2020'de de bu böyle oldu. Ben yine bu konuda değişecek bir şey olmayacağını düşünüyorum. Çünkü böyle bir inanış var. Yani buna kendini gerçekleştiren kehanet deniyor da bir yandan da öyle deniyor.
Evet.
Çünkü bir şeye ne kadar çok şey inanırsanız o şey gerçeğe dönüşebilir.
Kesinlikle.
Ve Bitcoin ile ilgilenenler veya ilgilenmeyip Bitcoin'e dışarıdan bakanlar ama az çok yine haberleri, belki gelişmeleri takip edenler bu halving hikayesinden yine etkilenecektir bence 2024 yılında ve bu da bir satın almaya doğru evrilecek düşünüyorum. Biz yine farklı bir şey görmeyeceğiz. Yani benim kişisel inancım özellikle bu konuda 2024 yılından hem bahsettiğim gibi Amerikan başkanlık seçiminden hem Bitcoin'deki halving dolayısıyla çok çok iyi bir temel olacak Bitcoin için bana göre.
Güzel bir yükseliş. <laughs>
Ama tabii şimdi şey de var. 2023 yılında özellikle grafiksel okumaya baktığımızda Bitcoin'de 2024 tarihinden önce bir yükseliş gelebileceğine dair çıkarımlar da var. Ama en geç öyle diyelim açıkçası. Yani.
Zaten bu Amerikan başkanlığı seçimiyle ilgili ben de şöyle bir şey eklemek istiyorum. Bu Donald Trump döneminde pandemi zamanında karşılıksız para basılmıştı. Aynı şekilde Joe Biden döneminde de yanılmıyorsam birer trilyon olmak üzere iki farklı şekilde 2 trilyon dolarlık bir varlık altyapı çalışmaları için piyasaya sürülmüş, yani karşılıksız bir şekilde basılmıştı. İlk Donald Trump döneminde de paylaşılan, yani nasıl söyleyeyim, bu karşılıksız basılan paralar birçok kişiye yardım olarak dağıtılmıştı. 1300 dolar şeklinde. Bu da Bitcoin'in fiyatına o dönem çok iyi hatırlıyorum yazdığım haberlerde.
Evet.
Direkt yansımıştı ve fiyatta hani bir ciddi bir hareket olmuştu. Amerika'daki seçim dönemlerinde özellikle sosyal yardımlar için karşılıksız basılacak olan paralar genellikle insanların yatırımlarına dönüşüyor.
Hı hı. Evet.
Bu yüzden çok güzel bir yere değindin.
Evet, yani o senin kastettiğin şuydu yanılmıyorsam, işte 1200 dolarlık yardım çeki verdiler Amerika'da pandemi döneminde ve aynı dönemde bu yardım çekleri dağıtıldıktan sonra Coinbase üzerinde mesela 1200 dolarlık Bitcoin alımlarında çok ciddi bir artış olmuştu ve bu da direkt aslında şunu gösterdi.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
O dönem işte piyasaya sürülen paranın bir bölümü ve Bitcoin'e gittiğinin açık bir göstergesiydi o aslında.
Evet. Ben şimdi bu sorunu hani fiyat olarak bir şey söylemedik ama zaten söylememiz çok da doğru olmayacaktır diye düşünüyorum ben. Bir yaklaşımdan bahsettik.
Evet.
Çok da güzel bir şekilde bahsettin. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Yani fiyat konusunda işte bence çok, hani dedim ya, hep şuna vurgu yaptım.
Ben
Genelde Bitcoin fiyat hareketleri tahminlerimizin ötesinde gerçekleşiyor diye.
evet.
Yani burada bir fiyat telaffuz etsem de muhtemelen onun ötesinde bir fiyat noktası göreceğiz. O yüzden yani çok da fiyat rakam telaffuz etmek çok da anlamlı gelmiyor bana açıkçası.
Doğru. Evet, anladım. Ben şimdi sana ikinci bir sorumu yöneltmek istiyorum. Bugünkü yatırımcı davranışlarını göz önüne alırsak Bitcoin'in global olarak benimsenmesi ne kadar sürer? Bunu da şu sebeple soruyorum. El Salvador gibi Bitcoin'e ve diğer kripto paralara olumlu bakan devletler var.
Hı hı. Evet.
Yani ilk devlet oydu ve ardından diğer birkaç devlet daha benzer hamle yaptı. Bir de tam tersine Çin gibi yasaklayıcı devletler var. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Bitcoin global olarak ne kadar bir sürede benimsenir?
Bitcoin'de şöyle bir durum var. Her döngüde belli bir kitle Bitcoin kullanıcısı olmaya devam ediyor. Yani piyasaya kısa vadeli al-sat yapıp nakit para kazanmak için gelen çok büyük bir kitle var, evet. Yani bunun yanında şu da var. Her döngüde uzun vadeli yatırımcı olmak için gelen daha az sayıda bir kitle de var. Bunların sayıları az olsa da bu kitlenin sayısı fiyatların düşmesine rağmen artmaya devam ediyor. Bitcoin'deki bu benimsemeyi hızlandıran küresel bir ekonomik durumu da tabii burada yok saymamak lazım. Piyasaların çok büyük bir çöküş yaşadığı 2020 Mart ayından sonra insanların varlıklarını güvence altına almak için o dönemde bir arayışa yöneldiler açıkçası. Yani bunu çok net bir şekilde gördük. Çünkü orada şöyle bir durum vardı. Altın yıllardır bekleneni veremeyen bir varlık. Yani mesela 2000, yani bundan bir 10 yıl sonra, 10 yıl öncesine baksak, 12 yıl öncesine baksak altın fiyatında çok bir değişim olmadığını söyleyebiliriz.
Evet.
Yani altının yanında diğer birçok varlık da öyle. Bu dolar bazında bahsediyorum bu arada, Türk lirası olarak konuşmuyorum.
Hı hı. Evet.
Bitcoin işte bu noktada farklı bir hikaye sundu insanlara. İnsanlar bir ihtimali denediler ve Bitcoin'deki fiyat artışıyla da beklediklerini aldılar açıkçası. Bitcoin'de fiyatlar çok düşse de aslında geçmişteki fiyat hareketleriyle beraber tekrar yükseleceği umudu hiç sönmüyor. Bitcoin bu umudu insanlara hep veriyor. Dolayısıyla bu da belli bir kitleyi içeride hep tutuyor. Şimdi Bitcoin'in benimsenmesine, kabulüne, işte kitlelere yaygınlaşması konusunda internetin bence büyük bir rolü olacak. Yani bugün şu anda dünyada yaklaşık 3 milyar insanın hiç internet kullanmadığı tahmin ediliyor ve bu çok ciddi bir rakam dünya nüfusunu düşündüğümüzde. Geçmiş verilerde gösteriyor ki internet yaygınlaştıkça Bitcoin'in kullanıcı sayısı da buna paralel olarak artış gösteriyor. Burada Starlink ve benzeri çözümlerle yaygınlaşacak internet erişimi Bitcoin'in de kullanıcı sayısını artıracak bana göre. Yani bir rakam verecek olursak da soruya net cevap olarak şunu söyleyebilirim. Herhalde bu benimseme sürecinin 10 yıl içerisinde tamamlanacağını düşünürdüm ben. Şimdi ülkelere gelelim. Sen El Salvador'dan bahsettin. El Salvador gerçekten çok büyük bir adım attı.
Evet.
Yeni bir ülkeler için yeni bir bence dönem başlattı. Yani sonradan gördük ki biz El Salvador Bitcoin hamlesiyle gerçekten büyük atılım yaptı. Neden? Birincisi çok büyük bir reklam olarak kullandı bunu. Yani dünyada El Salvador'un yerini gösteremeyecek insanlar El Salvador'dan haberdar oldular. El Salvador dünyanın tüm basın organlarında, yayın organlarında manşetlere çıktı. İşte televizyon haberlerinde birinci, ikinci sıraya yerleştirildi. Hala da konuşuluyor. Şu anda da konuşuluyor. Neden konuşuluyor? İşte Bitcoin'den büyük zarar etti diye konuşuluyor. Ama sonuç olarak El Salvador'u konuşan insanlar var.
Ve ülke aslında bu hamleyle şunu da yaptı. Yani parasal olarak belki altından kalkamayacağı bir tanıtım olarak geri döndü El Salvador'un Bitcoin hamlesi.
Kesinlikle
Ve tabii bunu şeyden de görüyoruz zaten. El Salvador'un turizmdeki hareketliliğinden de görüyoruz. Turizm gelirlerinde de patlama yaşandı. Bunu gören diğer ülkeler, elbette El Salvador'un komşu ülkeleri veya işte Afrika'daki bazı ülkeler, yine Güney Amerika'daki ülkeler, onlar da Bitcoin konusunda aslında bir şeyler yapmaya çabaladılar. Ama tabii ki evet.
veya kendini kanıtlamak isteyen ülkeler de benzer hamleler yapacaktır diye düşünüyorum ki zaten Orta Afrika Cumhuriyeti'nden de benzer bir adım gelmişti Cumhurbaşkanı ağzıyla.
Evet, onların şanssızlığı biraz piyasanın kötü dönemine denk gelmesi oldu. Ama yeni bir dönemde, yeni bir döngüde El Salvador elbette yeni ülkelerin ekleneceğini çok rahat söyleyebiliriz. Bu da tabii ki bu Bitcoin'in kullanıcı sayısını ciddi oranda artıracaktır.
Bu soruya da ben cevabımı aldım. Son olarak bir soru daha sormak istiyorum. Bitcoin White Paper'ını yayınlayan Satoshi Nakamoto kim olduğu hakkında hiçbir fikrimiz yok. Sadece cüzdan hareketlerini biliyoruz. Senin bu konu hakkındaki fikirlerini merak ediyorum son olarak.
Evet, yani şimdi Satoshi Nakamoto'nun kimliğini bilmiyoruz, kim olduğunu bilmiyoruz. Ama çok büyük bir şey başardığını söylemek gerekiyor. Yani finansal sistemden tamamıyla umudunu kesmiş insanlara bir umut, bir çıkış yolu sağladı. Yani dünya üzerinde o kadar çok insana Satoshi'nin ne diyelim işte eli dokundu diyelim. Örneğin mesela şöyle bir örnek verebilirim bu konuda.
Diyebiliriz bunu.
Mesela Venezuela'da geçtiğimiz yıllarda ekonomik anlamda çok derin bir ekonomik kriz vardı. Yani şu sıralarda biraz daha iyileşme görülse de geçtiğimiz yıllarda gerçekten ciddi bir ekonomik kriz içerisindeydi Venezuela. Ve oradaki insanların çok acayip hikayelerini okuduk, dinledik. Ve bunlardan bazıları o ekonomik krizde şöyle tutundular. Tabii ki ambargo olduğu için parasal uluslararası para transferi sistemlerine erişimleri yok. Bu konuda çok güçlük çekiyorlar. İşte Venezuela'dayken internet üzerinden uzaktan iş yapan birçok insanlara büyük bir darbe vurdu bu durum. Ama Bitcoin orada onların imdadına yetişti ve biliyorum ki El Salvador'da o dönemde çok sayıda insan Bitcoin üzerinden para almaya başladı. Ödemelerini Bitcoin üzerinden almaya başladılar. Sadece bu değil. Örneğin mesela Nijerya'da ülke dışında çalışan çok ciddi bir insan sayısı var. Nijeryalı var ve bunlar ülkelerine para gönderiyorlar. Ülkelerindeki ailelerine para gönderiyorlar yurt dışında çalışıp. Bunu işte geleneksel bildiğimiz yöntemlerle işte banka kanalı veya Western Union gibi sistemlerle yapamıyorlar veya yapabilseler de çok ciddi kesintiler oluyor ki Nijerya gibi ülkeler veya diğer Afrika ülkelerinde bu para transferi sistemlerinin yaptıkları kesinti oralarda çok ciddi bir rakam.
Kanalıyla, evet.
Bugün belki Türkiye'de, belki işte Türkiye'de de hala şu anda ekonomik gidişattan, enflasyondan dolayı çok ciddi bir rakam olmaya başladı.
Tabii.
O nedenle o insanlar Bitcoin'i kullanıyorlar. Ciddi bir kitle orada Bitcoin'i kullanıyor. Aynı şekilde mesela Lübnan'da hatırlıyorum büyük bir yine orada da bir ekonomik kriz olmuştu. Şu andaki durumu bilmiyorum ama benim bahsettiğim 2 sene ya da en fazla bir sene öncesi. Bu ATM'lere para çekme sınırı getirdiler. İnsanlar bankalarda paraları çekemedi. Yine biliyoruz ki o dönemde yurt dışına çıkmak isteyen insanlar paralarını Bitcoin'e çıkardılar. Hemen işte şu anda Ukrayna-Rusya arasında bir savaş var ve yine geçtiğimiz aylarda gördük ki mesela Ukrayna'ya gazeteciler gittiler. 2 tane gazeteci gitti. Orada işte bankalar çalışmadığı için savaştan dolayı işte ATM'ler çalışmıyor, bankalar çalışmıyor. Resmen nakde erişim kısıtlandı. İnsanlar nakde erişemediler. İki gazeteci oradaki yaşanan insanlık dramını gösterebilmek için tabii bir araba almak zorundalar Ukrayna'dan. Arabayı da Bitcoin'le aldılar mesela. Böyle de bir Bitcoin insanlara bir avantaj sağladı. Yani dünyanın birçok yerinde böyle hikayeler duyabiliriz. Bunu başlangıç noktası, tüm bu söylediklerimin başlangıç noktası kimdi? Satoshi Nakamoto'ydu. Ve bu anlamda gerçekten Satoshi Nakamoto tartışmasız büyük bir kişilik. Yani Satoshi'nin açtığı bu yol belki şunu da söyleyebilirim. İlerleyen 10 yıllarda devletlerin de belki sonunu getirebilir. Yani bu konuya belki başka bir space'te daha derinlemesine inebiliriz. Yani söylemek istediğim bir diğer şey ise şunu söyleyebilirim Satoshi konusunda.
Tabii ki de neden olmasın?
Elon Musk'ın bir cümlesi var. Satoshi hazzı erteleme dalında Nobel ödülünü hak ediyor diye. Gerçekten de öyle. Burada hazzı ertelemeden kasıt ne?
Evet.
Satoshi'nin biliyoruz ki 1 milyondan fazla Bitcoin mine ederek şu anda 1 milyondan fazla Bitcoin olduğunu biliyoruz.
Bitcoin'in evet.
Bunların hiçbirini şu ana kadar kullanmamış olması çok şaşırtıcı ve gerçekten büyük saygı duyulması gereken bir durum.
Evet, kesinlikle öyle. Çünkü 70.000 dolar seviyelerine kadar bir yükseliş yaşandı.
Tabii yani eğer hala yaşıyorsa tabii ki.
Evet, aynen. Bir de öyle bir ihtimal var tabii. Hani yaşıyorsa ve 70.000 dolar olmasına rağmen elindeki 1 milyon Bitcoin'i hala nakite çevirmediyse dediği gibi hazzını çok iyi erteliyor diyebiliriz.
Gerçekten Nobel ödülünü hak ediyor diyebiliriz.
Evet, yani benim sana sormak istediğim zaten konseptimiz gereği 20 dakika gibi kısa bir sürede 3 tane soruyu konuğumuza soracaktık.
Tam da herhalde aynen.
Evet, tam biraz geç açtık yani kusura bakma aynen.
Biraz 3 dakika geçti ama yine <laughs> olsun.
Her perşembe günü 9.30'da biz bu şekilde konseptimizi sürdüreceğiz. Dinleyicilerimize de teşekkür ederim. Bir ara 15-16 sayısına kadar ulaştık. Sana da tekrardan çok teşekkür ediyorum bize anlattıkların için.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Biz önümüzdeki perşembe günü 9.30'da tekrardan yayında olacağız. Tüm takipçilerimizi bekliyoruz. Dinleyicilerimizi de takipçi olmalarını istiyoruz diyeyim. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Evet, Gökhan, Burak, teşekkür ederim ikinize de.
İyi akşamlar, ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyorum herkese.